Merhaba arkadaşlar, temettü sezonu tüm hızıyla devam ediyor. Şirketler bir bir temettü dağıtmaya başladı. Nisan ayında da oldukça yoğun bir temettü sezonu geçiyor şirketler açısından. Zaten hemen onun da videosunu yapmıştım. Nisan ayında temettü veren şirketler diye kanalda mevcut. İsterseniz o videoya da bakabilirsiniz. Evet, bugün şimdi 2 Nisan 2025 bayram tatili bitti ve borsa açıldı. Bugün 4 şirketin temettü dağıtımı vardı. Bunu bilgilendirme yapalım. Yorumlarda da bir arkadaş söylemişti, yazmıştı ki hani şu tarihte dağıtılıyor, şu tarihten önce alırsan temettü kazanırsın, şu zamana kadar satmaman lazım gibi bilgilendirme olsa iyi olurdu diye yazmıştı. Bilmeyen arkadaşlar için de biz de bilgilendirme olsun diye yapıyorum. Bugün 4 şirket var. Aygaz, Çimsa, Sahol ve Türk Traktör temettü dağıtıyor. Benim portföyümde de Türk Traktör var. Bugün dağıtımı gerçekleşti ve sırasıyla hemen bir bakalım önce. Büyüklerden başlayalım. Türk Traktör'den girelim içeriğine. Temettüler bölümüne giriyoruz. Evet, bugün dağıtıldı ve hisse fiyatından düştü arkadaşlar. Şimdi tabii videoyu geç yaptığım için bugün almanız faydalanamazsınız. Bugün çünkü temettü dağıtımı oldu. Önceden borsa kapanmadan önce, bayramdan önce Türk Traktör hissesine sahip olmak gerekiyordu. Şimdi bugün almanızın bir anlamı tabii kalmıyor. Seans sonuna kadar da satmamamız lazım. Bu akşam seans sonuna kadar 2 Nisan duracak elimizde, portföyümüzde temettü alabilmemiz için arkadaşlar. Dağıtım gerçekleşti ve brüt fiyat hisse fiyatından düşüyor. Yani 48 lira 47 kuruş hisse fiyatından düştü ve şu anda 782,5 liradan Türk Traktör işlem görüyor. İki işlem günü sonrasında hesabımıza yatacak. Yani hisse başı net %15 stopaj düşecek. Hisse başı net 41 lira 19 kuruş, 19.74, yani 41 lira 20 kuruş diyelim yuvarlak hesap. Hisse başı net 2 işlem günü sonrası, yani 4 Nisan Cuma günü paralar, temettüler, kar payları hesabımızda olacak. Bu şekilde kısaca kafa karıştırmadan anlatalım. Türk Traktör verdi. Şimdi gelelim hangisiydi şimdi bir de ona bakalım. Bugün Aygaz vardı. Evet, Aygaz, bunun detaylara girelim. Aygaz'da temettü dağıtımı bugün o da gerçekleştirdi ve hisse fiyatından brüt tutar düştü. Yani 12 lira 55 kuruş hisse fiyatından düştü. %15 stopaj kesiliyor ve yatırımcının eline de hisse başına net 10 lira 66 kuruş temettü yatırılacak. O da tabii ki aynı 4 Nisan Cuma günü kar payları hesaplarımızda olacak. Bugün almanın bir mantığı yok. Bugün alamayız. Geçti. Bugün seans sonuna kadar Aygaz hissesini elinizde tutmanız lazım yatırımcılar olarak.
Hiç almamış olan birisi bugün alsa bile temettüden faydalanamaz. Bir gün önceden almamız gerekiyordu. Yani eğer dün işlem günü olmuş olsaydı ve borsa açık olmuş olsaydı ne yapacaktık? 1 Nisan'da alabilirdik. Aygaz hissesini, Türk Traktör hissesini alabilirdik. Ama ne yazık ki kapalı olduğu için borsa alamadığımız için tatil dolayısıyla temettü dağıtımı gerçekleşti ve portföyünde bulunan yatırımcılar temettüden faydalanacak. 10 lira 66 kuruş Aygaz'dan 4 Nisan Cuma günü hesaplara geçecek. Yani 2 işlem günü sonra olması gerekiyor. Ve Çimsa da bugün temettü dağıtımı gerçekleştiriyor. O da yine bugün dağıtımı gerçekleştirdi. Ne kadar düşmüş hisse fiyatından? 63 kuruş düşmüş. Çok fazla verim yoktu zaten. Dağıtım oranı %22. <clears throat> 63 kuruş brüt düştü. Hisse başına net 53.93, 54 kuruş diyelim yuvarlak hesap. Lot başına yatırımcısı temettüyü alacak. Bunda da dediğimiz gibi tabii bugün almanız bir şey değiştirmeyecek. Cuma günü de Çimsa'nın parası, kar payları yatırımcının hesabında olacak iki işlem günü sonrasında. Ve ardından Sabancı Holding, Sahol, bugün 4 şirketten biri de Sabancı Holding'de. O da tabii ki temettüsünü bugün dağıttı. Dağıtılmamış diye geçmiş burada ama 2 Nisan'da bugündü yani. Fintables'te burada dağıtılmamış herhalde, sistem hatası. Brüt hisse başı 3 lira temettü vardı. 3 lira düştü. Yani muhtemelen 83 liraydı en son kapanışta. Ne yaptı? 83 liradan 80'e düştü. Stopaj da düşüyor. 2 lira 55 kuruş yatırımcısı hisse başına net 2 lira 55 kuruş temettü alacak. Dediğimiz gibi bugün almanın da bir anlamı yok. Geçti. Bugün dağıtım gerçekleştirdi. 2 işlem günü sonrası yani 4 Nisan Cuma günü hesaplarda olacak Sabancı Holding'in hissesi. Hatta kar payları olacak. Hatta şurada mesela bakalım. Bir 3 Mart'ta zaten kap haberi vardı. Şirketin işte %3 temettü verimi olmuş gibilerinden bilgilendirme vardı. Hemen kap haberine girdiğimizde zaten ne yapıyor? Burada da görüyoruz. Evet, 2 Nisan'da nakit kar payı hak kullanım tarihi ve ödeme tarihi de gördüğünüz gibi zaten dediğim gibi 4 Nisan 2025 Cuma günü hesaplarda olacak. 2 işlem günü sonrasında oluyor bu olay. Tabii eğer hafta sonuna denk gelmiş olsa tabii ki uzayacak kar payının yatması süresi. Cumartesi pazara denk gelirse ne oluyor? Kalıyor işte pazartesiye, salıya gibi o şekilde oluyor. Değerli arkadaşlar, böyle bir bilgilendirme yapayım dedim. Bu ay verecek olan diğer temettülerde de hem bilgilendirme yaparım, tarihlerini söylemiş oluruz. Bilmeyen, yeni katılmış olan borsaya Arkadaşlara da hem de bilgilendirmiş oluruz. Ön ayak olmuş oluruz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Bir eksiğimiz falan varsa yorumlarda da yazıp belirtirsiniz. Düzeltmemiz gereken bir şeyler varsa yorumlara lütfen yazın. Teşekkürler. Bol kazançlar. Yarın da kısmetse Tüpraş temettüsü hesaplarımda olacak, hesabımızda olacak daha doğrusu. Bütün yatırımcılara Tüpraş'ın 28 Mart Cuma günü temettü dağıtımı olmuştu. Kısmetse yarın 3 Nisan Perşembe günü Tüpraş'ın temettüsü de <clears throat> hesaplarımızda olacak. Hemen onu da girelim şurada, hatırlayalım. Evet. 28 Mart aşağıda hemen temettü verimi %5.22. 7.78'di brüt Tüpraş'ın ve 6 lira 61 kuruş temettü dağıtımı oldu. Bende de 1500 lot vardı. Ona göre temettümüzü alacağız. Şimdi ikinci taksitimizde 30 Eylül 2025'te 7 lira 42 kuruş brüt, hisse başı nette 6 lira 30 kuruş temettü alacağız 30 Eylül'de. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.